Peki son dönemde çok popüler olan ve çok başarılı sonuçlar alınan lazer lipo tedavisinden bahseder misiniz? Ben çok fazla duyuyorum artık herkesten.
Evet. Lazer lipo evet, güzel bir isim ama aslında yapılan e, temel şey gene liposuction'dır. E, buradaki farkımız nedir? E, yağları parçalamak için lazer enerji kaynağını kullanıyoruz ve lazer tabii çok düzgün ve yoğun bir enerji kaynağı olduğu için de e, daha homojen e, bir yağ erimesi sağlıyoruz. Ve sonuçlarda tabii daha az travmatik bir işlem aynı zamanda da. E sonuçlarda toparlanma süreci daha kısa, e, daha homojen bir görüntü. O hani çok korktuğumuz liposuction'dan dalgalı e, görüntünün oluşma ihtimali çok daha düşük. E, iyileşme süreci çok daha hızlı. Morlukların ve şişliklerin gerileme süresi çok daha hızlı. Korse kullanma süresi daha az. Ee, ve hastaların istirahat dönemini kısa tutup iş ve sosyal hayatına erken dönmesi için büyük bir avantaj sağlıyor lazer desteği. Ee, ama temelde yapılan işlem gene aynı. Birkaç delikten girilip içerideki yağlar lazer yardımıyla eritilir. Daha sonra özel aspiratör cihazlarıyla eriyen yağ dışarıya alınır. Ee, bir de şöyle bir avantaj sağlıyor. Bu işlemi tabii daha küçük bölgelere, daha lokalize alanlara e, genel anestezi kullanmadan lokal anestezi altında da yapabilme imkanı sunuyor bize. Bu da güzel bir avantajtı.
Siz böyle anlattığınız zaman aslında çok korkunç bir operasyonmuş gibi görünüyor. Ama ben kendimden deneyimlediğim için hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiçbir acı çekmeden bu operasyonun altından kalkabiliyoruz. Hiç morluk yaşamadan, hiçbir iz kalmadan bu operasyonu geçirebiliyoruz.
Evet. Evet.